Antep'in kalesine astılar fermanım ey. Ya var ya böyle ben aslında şarkı söyleyen bir adam değilim. Benim sesim de güzeldi. Ben sadece rap söylerdim. Hatta lisedeyken bana M C Murat derlerdi. Yani düşünün yani. Ama bu amanında amanından sonra müzik piyasasına giriş yapsam mı diye düşünmüyor değilim yani. Bu besteler böyle sözlerde kalmasın, bunları kayıtlara dökmemiz lazım diye düşünüyorum. Ve diyorum ki bugün günlerden benim ikinci memleketim Gaziantep. Yemeklerinden dolayı ikinci memleketim oldu benim. Öyle söyleyeyim size. Bugün ne yapacağız? Hafta içi markete gittim. Marketten bir şeyler alıyordum. Bir baktım ne göreyim? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bak taze sarımsak gördüm. Dedim ki oh mis gibi kokuyor. Benim mutlaka ama mutlaka Antep lahmacunu yapmam lazım dedim. Ondan dolayı da malzemeleri aldım. Küçük tahtamı tezgahın üzerine koydum. Geçenki tepsi kebap videosunda biri demiş ki abi o tahta lavaboya sığmaz. Nasıl yıkadım? Balkonda yıkadım. Nerede yıkayacağım? Sığmaz, evet sığmıyor da. Ondan dolayı bütün <laughs> malzemeleri aldım. Geldim. Bugün var ya ne zamandır da lahmacun yapmıyorduk. Bir Adana lahmacunu yapıp sağlam yemiştik. Bugün de Antep lahmacunu yapacağız. Hem de taze sarımsaklı yapacağız. Konuşurken ağzım sulanıyor. Hazır mıyız? Hazırız. Başlıyoruz. Sağlam tutunup öyle izleyin videoyu. Ben size söyleyeyim, bunun garantisini veriyorum. Net olarak diyorum ki sonuna kadar yiyeceğim. Ne ve ne yapacağım biliyor musun? Bak patlıcan da patlıcan söğürme. Patlıcanları da mahalle fırınına götüreceğiz ya içini. Ustam diyeceğim bunu kuytuya koy. Orada bunlar bir söğürsün. Sonra ben onları söğürteceğim diyeceğim. Yani <laughs> durum bundan ibaret. Hadi başlayalım. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. bir kilo bakın kuzu etinden olmak zorunda Antep lahmacunu. Yağlı kaburgadan çektirdiğim bir kiloluk bir kuzu kıymam var. Bol maydanozum var. Bol taze sarımsağım var. Kırmızı biberlerim var. Yeşil biberim var. Bir de buraya araya bir mermi sıkıştırdım acı. Domatesim var. Tuzum harbi Antep'ten almış oldum. Antep biber salçam var. Karabiberim var. Pul biberim var. Zeytinyağım var. Hazırsanız başlıyoruz. Ne yapacağız? Kıymacım gel canım. Dur şurada. Durdun mu durdun. Zırhçım sen de şurada dur. Şimdi önce şu maydanozu biz bir alalım. Tamam mı? Bunu aldık. Bunu şöyle böyle bir bölelim. Böldük mü? Böldük. Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi geliyoruz sarımsaklara. Şu sarımsakları da ben normalde bir bağ koyacaktım ama Ezgi dedi ki iki bağ koy. O yüzden ben de şaşırdım yani. Beklemedim bir hareketle açık konuşmak gerekirse. O normalde böyle çok sarımsaklı sevmez ama şu şuna bak ya, bunu nasıl yemeyeceksin şimdi? He? Bana biri açıklasın bunu nasıl yemeyeceksin? Şimdi bütün bunları şöyle bir ufak ufak yapıyoruz. Ondan sonracığıma heh, şu uçlarını alalım.
Şimdi önce şunu da heh, bir de şey yapalım. Biberleri atalım. Biberleri de böyle küçük küçük. Şuradan şöyle. Heh. Tahta küçük geliyor fark ettin mi? Ben bunun bir büyüğünü alayım.
Hı, tezgahı tahta yaptırsın.
Şu tezgah. Heh. Çok mantıklı.
Daha kolay olur işimiz.
Hani kebapçılarda olur ya full e, şey tahta tezgah. Öyle bir şey yaptırayım diyorum. Ve ondan mütevellit diyorum ki buraya kadar her şey yolunda. Domatesi en son yapacağız. Var mı ufaktan da olsa bir titreme Ezgi Hanım? He? Kameralara yansıyorum bak.
Var var tabii canım. Aa.
Bak benim ateşim çıkmaya başladı. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şu küçük zırhımızı alacağız. Bu zırh gerçekten küçük. Şöyle ben bir ufak ufak şöyle başlayalım. Şimdi bununla oynaşacağız. Zırhla oynaşmayı severiz bilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle güzelce bunları böyle.
Yere düşenler ne oluyor?
Onları alırız ya, yıkarız, geri koyarız içine. Hiçbir sıkıntı yok ustam. Sen hiç merak etme. Zafere giden yolda bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Çekilen çile kutsaldır. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Biz bunları şöyle bir küçültelim. Sonra hemen gelelim. Devam. Zırhlamaya devam. Biraz zahmetli bir iş ama olsun. İşimizi seviyoruz. İşimizi çok seviyoruz. O yüzden de böyle zırhla uğraşıyoruz. Bak dedim ya hani sana tahta küçük geliyor diye, işte bu yüzden. Yani rahat hareket edemiyorum aslında. Ama olsun. Bak şuna bak bak. Allah rızası için bak tablo. Bu tablo. Bu bildiğin tablo. İyice küçülteceğiz iyice. Suyu içinde kalacak ama. Sebzelerimizin son kez şöyle bir üzerinden geçelim. Artık hazırım diyor. Artık beni ye milliyiyici diyor. Şimdi sebzeler tamam. Domateslere geleceğiz ama tahtam küçük olduğu için burada karıştıramayacağım için o yüzden bunları bir kabın içine alacağım. Ondan sonra orada işte en son karıştırma işlemini yapacağım. Şimdi bu tamam. Hemen domateslere geçiyoruz. Domateslerimizin de kabuğunu soyduk. Şöyle güzelce küçültüyorum. Sonra yine zırhla üzerinden geçeceğim. Bak ben sana diyorum ya tahtamız küçük diye, işte bu yüzden diyorum. Hepsini bir tahtada yapmam lazım. Hepsi bir anda zor olur. iki iki yapalım hatta daha iyi olur. İlk önce bir ikisini yapalım, sonra diğerini yaparız. Ve bunu da yine şöyle güzelce üzerinden geçiyorum. Küçük küçük yapacağım bunu. iki iki yapacağım. Önce şunu bir yapayım. Sonra geri kalanını yapacağım.
beş domatesimiz vardı ama biz dört tanesini kullandık. Çok gelebilir diye. Bir bakacağım duruma göre, eğer harçta az gelirse bir tane daha yaparız ama bence bu kadar iyidir. Suyunu da bayağı bıraktı çünkü. Gördüğünüz gibi domateslerimizi de mis gibi zırhtan geçirdik. Şimdi şu karışımımızın, karışımın yani şunun içine şöyle alıyorum ben. Evet. Domatesler de tamam. Şimdi geliyoruz kıymamızı eklemeye. Dediğim gibi tahtam, ya çalışma alanım küçük olduğu için aslında hepsini bir daha böyle bir zırhtan geçirmem lazım ama ya böyle bir kabın içinde karıştırayım daha rahat ederim diye. Ondan dolayı şimdi hemen tuzumuzu atıyoruz. bir, iki, üç, bir tane daha atayım, dört, tamam. Bu tamam. Sonra karabiberimiz var. Hafif böyle bir karabiber atıyorum. Bu da tamam. Pul biberimiz var. Şöyle hafif bir pul biber atıyorum. Şimdi domates, pardon biber salçası koyacağım. Biber salçamı da şöyle bir kaşık koyayım. Bir bakarız. Eğer rengi açık gelirse biraz daha ekleyebilirim ama şöyle bak, sebzeler şu an mesela benim elime geliyor. Yani ezilmemiş, öyle söyleyeyim size. Suyunu kaçırmadık. Diri biraz sebzeler. Anlatmak istediğim o. Şimdi bunu böyle ben güzelce bir yoğurayım. Tamam mı? Son şeyine bakacağız. İki elimle gireyim hatta. Heh. Evet. Şöyle güzelce bir sebzelerle eti bir karıştıralım. Kap küçük gelince hemen kabı değiştirdik. Daha büyük bir kap aldık. Tuzu, karabiberi tamamdır. Hafif de böyle bir zeytinyağı. Normalde orada koymuyorlar ama ben böyle biraz şey olsun diye zeytinyağı koydum. Yani kıvamımız bu olması lazım, öyle söyleyeyim size. Çünkü hamurun üzerine açacaklar ya, çok böyle şey olursa, katı olursa hamurun üzerine de açılmaz. Bu tamam. Bak. Yeşillikleri görüyor musun? Bol yeşillikli. Aslında rengi biraz daha yeşil olabilir. Onu da size kalmış o. Bence bu ayar iyidir. Ben tadına baktım. Güzel. Vallahi gayet güzel. Bakayım pişince nasıl olacak. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Olay bu. Hadi fırına gidelim.
Ve lahmacunumuza emniyet kemerimizi bağladık. Ne olur ne olmaz, yolda çukura gireriz, bir şey olur, o olur, bu olur. Ondan dolayı şey emniyet kemerimizi bağladık. Şimdi fırınımıza ufaktan ufak konuşamıyorum ya, acayip heyecanlıyım ha ben şu an. Yani ben anlamadım, çok fena bir heyecan var üzerimde. Allah sonumuzu hayır etsin. Hadi lahmacuncum gidelim canım. Olur mu? Bekle. Seni yiyeceğim, hiç merak etme sen. Sen benim olacaksın. Emniyet kemerimizi şuradan şöyle çıkaralım. Lahmacunumuzu alalım ve fırınımıza gidelim. Hüseyin Ustam kolay gelsin. Bu ne çıktı fırından ya?
Ha, tavuk mu gö- göndermişler? Ustalarım kolay gelsin. Çok güzel bir Antep lahmacun işi getirdim. Yapar mıyız güzel böyle Antep işi?
Yaparız.
Sizin Allah'ınıza kurban. Sen Urfa'lıydın değil mi ustam?
Urfa Siverek.
Urfa Siverek'e buradan selam gönderelim o zaman. Şimdi önceden bir pideleri yapsınlar müşterilere. Onlar çıksın, sonra bizim harcımız. Patlıcan ve biberler gidiyor fırına. Heh.
Evet.
<laughs> Çektik çektik. Heh.
Hocam biraz daha uzatabilirim sen.
Ustam kenarsız yapabilirsin, sıkıntı yok bizim için. Bol olsun yani içi.
İçi böyle bol.
He, aynen bol olsun.
Şöyle iyi mi?
Bilmem iyi mi? Hüseyin Usta iyi mi içi?
Bence güzel.
Biraz da heh.
Bence içi şu şekil güzel.
Tamam. Tamam. Aleykümselam. Heh.
Aleykümselam, hoş geldin. Buranın sana bir şey değil mi?
Heh.
Gidip de bunu Anteplilerin yanında yapma.
Niye?
Kıskanıyorlar.
Kıskanırlar o derece diyorsun yani.
Yani.
Hüseyin Usta harbiden.
Ya bazen geliyor buraya Antep usulü yapıyor.
He.
Göreceğim var ya. Çorbadan başka bir şeyler.
Bak içi çok güzel, güzel.
İçi iyi mi?
Çok güzel hazırlamışsın. Eline sağlık.
Eyvallah. Sen de çok güzel koyuyorsun içini vallahi. Sen biliyorsun ustam bu işi. Bir gün de Urfa lahmacunu yaparız.
İnşallah.
Soğanlı, nar ekşili, isotlu.
İnşallah evet.
Patlıcan, biberler tamam.
Ha o tamam.
Onlar tamam.
Sıra lahmacun da
Sıra lahmacunu da bekliyoruz sabırsızlıkla. Geldi mi usta?
geldi.
Hüseyin Usta. Gönder bakalım bakalım. Of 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 of.
Aç biraz dinlensin.
Nasıl? Hah. Mis gibi olmuş ya. Vallahi mis gibi olmuş. Olay budur ya. Var. Al kardeşim al. Al al al. Al.
Milletin canı çekiyor görüyor musunuz?
He. Çıtır çıtır. Aynen biraz soğusun, hamurlaşmasın.
Biraz soğuk.
Hüseyin Usta eline sağlık. Kaç tane çıktı şimdi ustam?
Afiyet olsun abi. yirmi bir adet.
Ne kadar pişirme ücreti?
yirmi lira ver tamamdır abi.
Tamam şeyi de pişirttirdik. Ee, normalde bir liraya mı pişiriyorsunuz?
O bizden. Evet.
Sizin Allah'ınıza kurban. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim. Her zaman beklerim.
Bak şuna bak ya. Tablo ya tablo. Maşallah maşallah. Gidek yiyek şimdi bunu değil mi? Nasıl yemeyeceksin şimdi? Haydi elinize sağlık.
Sağ ol, afiyet olsun.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bence şu an tüm şartlar oluşmuş durumda. Mermilerimiz burada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Turuncumuz burada. Limonumuz burada. Aslında turunç varken limona çok gerek yok ama turşumuz burada.
Ben.
Ezgican çıkarmış. Patlıcan söğürmemiz burada. Bak mis mis. Bildiğimiz. Açıyorum. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu nedir ya? He.
Bu nedir? Bak. Çarşaf çarşaf. Bak Allah rızası için bak şuna. Bak. Nasıl Ezgi Can Hanım? Mis gibi.
Mis gibi sarımsak koktu.
Oh. Mis gibi sarımsak kokuyor. Nasıl?
Güzel duruyor abi.
Fena bak, şöyle iç dokusuna bakmak isterseniz. Tabii biz ustalar elimizden geldiğince kenarsız yapmaları konusunda söylemiştik ama tabii Antep'te yapılan gibi olmaz doğal olarak. Yani hani orada e, her işin bir ustası var. Değil mi?
Ama Adana'ya da benzemiyor. Biraz yapmış, ben yapmışlar bence, evet.
E, Adana değil. Yani şöyle mesela Adana'nınki kıpkırmızı olur. Antep'te bu Antep'tekinin rengini yakaladık biz.
Evet evet değil.
Çok fazla işte salça falan koymayacaksınız. Durum bu. Şimdi orada nasıl yeniyor? Bu alınıyor. Doğru mu? Şöyle araya yapıştırılıyor. Başlayabilirsiniz bu arada Ezgi Hanım.
Teşekkürler.
Hiçbir sıkıntı yok. Başlayın. Çok heyecanlıyım. Mesaj attım sana zaten heyecanlıyım diye biliyorsun.
Evet, benim cevabımı da.
Sen de Allah akıl fikir versin dedin.
Hı hı.
Düğünümüzde böyle heyecanlanmadın dedin.
Hı hı.
Heyecanlandım. Ama bu olay başka karıcığım. Şöyle. Bunu şöyle güzelce bir dürelim. Dürelim. Şöyle bir tutalım bunu. İzninizle büyük ve güzel bir lokma alarak oturma açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk yorumu sen yap.
Çok güzel. Daha böyle bir sürü sebze var ya.
Oh.
Valla bana çok daha güzel geldi nedense. Sarımsaktan ötürü mü bilemiyorum.
Hem sarımsak hem de Antep lahmacunu biraz sebzeli olur.
Evet.
Sebze ağırlıklı olur. Hatta şöyle bir sebzesini biraz az koyduk. Aslında daha fazla koymamız lazım da.
Ciddi mi? Benlik olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun yalnız. Patlıcanlı da efsane oluyor.
Hmm,
Harbiden çok iyi oluyor. Yani şiddetle denemenizi öneririm patlıcanı. Ben de daha önce Antep'e gittiğimde yemiştim ama evde yaptığınızda da arada biraz mesafe olduğu için <clears throat> ben biraz gevrek bıraktırım. Gene çıtır çıtır.
tabii.
Yani çok soğumadı. İlk çıktığında yemek lazım bunu.
Kesinlikle.
O da olur, çok önemli değil. Oh, şalgam da var ya. Mis gibi gidiyor, mis. Tam yirmi bir tane çıktı.
Güzel. Bir bu büyük normal bizim lahmacunlara göre.
Tabii. Hı hı.
Ne isterdim? Biraz baharatlı olmasını isterdim. Hani biz Adana lahmacundan dolayı konuşuyorum. Ama Antep'te zaten sadece karabiber atıyorlar. Başka bir şey atmıyorlar. Ben sadece ek olarak biraz pul biber attım. Bunun üzerinden şey yapacağım. O yüzden.
Kaç tane yiyeceksin merakla bekliyorum.
Bir de bakalım. Sade. Şöyle genelde orada gömüyorlar. Biz de böyle gömelim. Şimdi tadını daha iyi aldım. Ya sarımsak ayrı ya. Ya var ya.
Taze koyduğun için bu kadar lezzeti artıyor.
Oh. Tam mevsimi. Bence mutlaka taze sarımsaklı yapın.
Kesinlikle.
Mutlaka. Mis. Devam. Tabii odun fırında pişmesi de bu işin mükafatı. Doğalgazlı fırında değil. Odun fırında.
Turunçlu yiyeyim.
Harbiden. Harbiden iyi.
Galiba bunu bitiremeyeceğim.
Ne ya?
<laughs> İkinciyi.
İki tane ya? Ben iki tanesi sofraya oturmam.
Sen kaç tane ye yok.
İkinci bu.
Kaç tane yersin diye düşünüyorum da. Beş kesin mi? De- devamını bilemeyeceğim.
Vallahi yerim, ben açım.
Saat kaç? Oo, dört. Dörde kadar.
Şimdi beş buçukta yürüyüşe çıkarız. Altı buçuğa kadar yürürüz.
Hı hı.
Sonra Beşiktaş'ın maçı var. Onu izleriz. Oradan çıkışta da Şırdan'a gideriz.
E ne oldu yürüyüş?
Yürüyüşle. Bu yediğimi yaktıktan sonra eksiye düşüyorum bir daha. Tabii.
Kilo verdin.
Bak şu. Şu var ya. Taş çatlasın otuz kalori. Bak ciddi söylüyorum sana, otuz kalori bu. O da hamur. İçindekiler sıfır kalori.
Hmm.
Sebze.
Tabii canım. Haklısın.
Sebze ağırlıklı. Kıymayı zaten sayma, onun kalorisi yok.
Herkes senin gibi saysa.
Heh. Mis gibi bak. Turunç zaten bunun kalorisini alıyor.
Hiç kilo sıkıntımız yok.
Heh.
Oo, süpermiş.
Yani sıfırlayacağız, sonra hatta eksiye gireceğiz, ondan sonra artıya çıkacağız.
Sen benim diyetisyenim ol. Çok güzel.
Bizde diyetler böyle. Fena olmuş. Yani kuzu eti ama var ya, hiç gram koku yok.
Yok, sıfır. Direkt açar açmaz sarımsak koktu.
Maydanozu biraz daha fazla girebilirdik. <clears throat> Ee, ama bence renk uyumu harika. Tam yakalamışız oradaki rengi. Domatesleri biraz daha mı zırhtan geçirseymiş siz gibime geliyor.
Ben onu diyecektim. Orada domates var mıydı diyecektim.
Burada ha. Yani biraz daha oynayabilirmişiz domatesle.
Evet. Olsun, bence çok güzel.
O da şeyden kaynaklanıyor işte. Tahtamız küçük olduğu için etle karıştırdıktan sonra tekrardan zırhtan geçemedik üzerinden.
Salon masasında yapmaktan anca yeter. Bu da tahta.
İşte böyle bir tahta lazım bana.
Hı hı.
Lokum lokum. Bu bildiğin lokum. Oh. Bence gayet iyi. Değil mi?
Ellerine sağlık, çok iyi.
Tuzu muzu.
Her şey yerinde.
Her şey yerinde. Adana yaptık daha önce. Şimdi Antep yaptık. Kaldı Urfa.
Diyarbakır lahmacun diye bir şey var mı özel?
Var.
Bir de o kaldı diyecektim.
Ama Diyarbakır'ın hamurunu burada yapamazlar. Çok ince çünkü.
Niye? Ha.
Yedik ya kağıt gibi. Ve acayip lezzetli bir hamuru var şeyin. Diyarbakır lahmacunun.
Her şey yerinde güzel diye boşa demiyorlar.
Kesinlikle öyle. Bak. Mis mis. Yesene, ne oldu ya?
Valla ben doydum da şimdi seni sayacağım. Bu üç oldu galiba.
Dört.
dört mü? Ne kadar hızlı yedin hayatım.
Anca işte yavaş yavaş yiyoruz ya.
Kesinlikle bir de böyle katlanmalıymış. <laughs> Benimki gibi katlamayın, dökülüyor.
Evet. Böyle katlayacaksın işte.
Aynen.
Biraz daha turunç. Heh. Mis.
Yiyebilirsin bundan da.
Yemeyecek misin sen ya?
Ama ben doydum yeter. Çok büyük bir de. Eline sağlık, bana yeter.
Bence gayet iyi.
Bunu nasıl yemeyeceksin şimdi? Hı?
Yedim. Sen de yiyorsun zaten, <laughs> merak etme. Çok heyecanlıyım diye mesaj attığından ne kadar yemek istediğini anladım.
Hı hı. Ama heyecanlıyım.
Sen yemeğe heyecanlanır ya. Allah'ım yarabbim.
Bizde yalan dolan yok. Biz de öyle. Heyecanlıyız. Sevgili dostlar. İki tane daha yiyeceğim. Tamam, altı tane yapar.
Yok artık.
Çok abartmayacağım.
Altı, <laughs> altı tane mi?
Tamam. Tamam yeter.
Ya ye ya hayatım. yirmi bir taneymiş. Aa lütfen. Saat onla yemen lazım.
Altı tane yiyeyim, yiyip geldikten sonra bakarım. Bir çay içerim şimdi üzerine. Oh. Mis gibi. Antep lahmacunumuz böyleydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. <clears throat> İstemiş olduğunuz tarif varsa da mutlaka aşağıya açıklama kısmına belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Bu lokma da sizler için. Lokum lokum.